Ülkemizin huzur ve güvenliğinin teminatı olan Jandarma ve Emniyet Teşkilatımız asırlık çınarlarımızdır.
Söylediğimi defaten izah ettim. Aslında anladıkları halde buradan yürümeyi kendilerine bir siyasi alan olarak düşünüyorlar.
Emniyette kritik atamalar, Cumhur İttifakı'nda çatlağa neden olduğu iddia edilen adımlar ve üstü kapalı uyarılar. Gözlerin çevrildiği adres İçişleri Bakanlığı'ndan geldiği iddia. Bakan Ali Yerlikaya'nın yardımcısı Bülent Turan Beştepe'ye gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la uzun süren bir baş başa görüşme yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün tarihi bir güne tanıklık ediyoruz.
Bir kürek ve bir yürek dünyayı değiştirir diyor.
Gazeteci Tolga Şardan'ın haberine göre eski A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan yardımcılığını yaptığı Ali Yerlikaya'ya dair Erdoğan'la görüştü. Kendisine üvey evlat muamelesi yapıldığını söyledi, sorunları anlattı.
Arkadaş, biz sizin duanızla var olmadık ki bedduanızla yok olalım.
Şardan'ın aktardığına göre Erdoğan Turan'ı uzun süre dinledi. Görüşmede yer alan Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan'a dönerek "Hasan Bey, bunlardan bizim neden haberimiz yok?" dedi. İddiaya göre Bakan Yerlikaya Erdoğan'la Turan arasındaki bu görüşmeden haberdar oldu. Turan'ın memleketi ve yıllarca milletvekilliği yaptığı Çanakkale'ye dair adım da bundan sonra geldi. Çanakkale Emniyet Müdürü Kenan Kurt'un emniyet içerisinde beklenmedik şekilde görevden alınmasının nedeninin bu baş başa görüşme olduğu iddia edildi.
Ben çocukken Tayyip Erdoğan'ı tanıdım, yolundan yürüyorum. Hiç çekincem bir şey yok.
Peki bu görüşmenin ve karşılıklı adımların etkisi olacak mı? Bakan Ali Yerlikaya'nın yakın dönemde beklenen kabine değişikliğinde koltuğundan ayrılıp ayrılmayacağı sorusu yanıt bekliyor.